İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Solar Kavşak Projesi adını verdiği uygulama Atatürk Havalimanı'nda devreye girdi. Paneller sayesinde kavşaktaki sistemin ihtiyaç duyduğu elektrik güneşten sağlanıyor. Solar Kavşak Projesi'yle belediye hem yenilenebilir enerji kullanmış olacak hem de elektrik faturasını düşürecek. Panellerin sürücü ve yayalara faydası ise sistemin kesintisiz çalışması olacak. Yani elektrik kesilip de sinyalizasyonun devre dışı kaldığında oluşan trafik sıkışıklığı artık yaşanmayacak. Paneller gündüz bir yandan sinyalizasyon sistemine enerji sağlarken diğer taraftan da hemen yanı başındaki aküyü dolduracak. Böylece geceleri de sistem yine güneş enerjisiyle çalışacak. Belediye solar kavşak sisteminin afet ve benzeri olağanüstü durumlarda da çalışacağına dikkat çekti. Sistem şimdilik trafik ışıklarının ihtiyaç duyduğu elektriği sağlıyor. Hedef kavşaktaki kamera, aydınlatma ve uyarı levhalarının elektriğinin de bu panelden sağlanması. Belediye bakım istemeyen ve yirmi yıl kullanılabilen uygulamadan verim alırsa solar kavşak sistemi yaygınlaştırılacak.